Açık Öğretim Lisesi, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi beş. birinci Ünite, Dünya ve Ahiret. İnsanın yaratılışı ve sorumluluğu, Allah evrende sayısız varlık yaratmıştır. İnsan, akıl ve irade sahibi bir varlık olarak diğerlerinden ayrılır. İyilik ve kötülükleri ayırt etme yetisine sahiptir ve yaptıklarından sorumludur. İnsanın özellikleri, İnsan, varlığının farkında olan, düşünen, sorgulayan ve çevresini geliştiren tek varlıktır. Ben kimim, niçin varım, gibi sorularla hayatın anlamını araştırır. Hayatın amacı ve anlamı, insanın doğumu ve ölümü kendi iradesinde değildir. Bu, bir gayeye işaret eder. Evrendeki düzen ve uyum, her şeyin bir amaçla yaratıldığını gösterir. Kur'an, insanı yaratılışı ve evreni düşünmeye davet eder. İslam'a göre hayatın gayesi, en yüce amaç Allah'ı tanımak, ona iman etmek ve ibadet etmektir. İnsan ve cinler, Allah'a kulluk için yaratılmıştır. Hayatın bir diğer amacı da iyilik yapmaktır. İyilik ve sorumluluk. İyilik, hem kendine hem başkalarına faydalı işlerdir ve Allah'ın emirlerine uygun olmalıdır. İnsan, Allah'a iman etmeli, iyi işlerde yarışmalı ve haramlardan uzak durmalıdır. Bu gaye, Allah'ı tanımak ve bu bilgiye göre yaşamaktır. Fıtrata uygun davranışlar, Allah'a boyun eğmek, ibadet etmek insanın yaratılışına uygundur. Evrenin tümü Allah'a boyun eğmiştir, İnsan da ona dönecektir. Amellerin karşılığı, namaz, oruç, zekat, kurban, hac ve salih ameller. Allah'ın rızasına uygun davranışlardır. Bu davranışların karşılığı ahirette mutlaka verilecektir. Ahiret inancının insana kazandırdıkları, hayatın anlamı ve amaçsızlık düşüncesi. Hayatın anlamsız ve ölümün yokluk olduğunu düşünen insan bunalıma girer, hayattan zevk almaz. Böyle bir insan iyilik yapmanın gereksiz olduğunu düşünür, Allah'ın sınırlarını önemsemez. Oysa insan, belirli bir amaç için yaratılmıştır. Allah'ın rızasını kazanmak ve insanlara faydalı olmak. Ahirete iman ve adalet. Ahirete iman, İslam'ın temel esaslarındandır ve mutlak adaletin gerçekleşeceğine inanmayı da gerektirir. Dünya hayatında adalet her zaman sağlanmaz, ahiret ise hakların tam olarak verileceği yerdir. Ahiret günü, iyilik ile kötülüğün, mazlum ile zalimin ayrıldığı gündür. Ahirete imanın kazandırdıkları, ahiret inancı, dünya hayatını daha bilinçli ve sorumlu yaşama bilinci kazandırır. İnsan, dünya hayatının geçici olduğunu bilir, ebedi hayat için güzel davranışlarda bulunur. Kur'an'a göre gerçek ve kalıcı hayat, ahiret hayatıdır. Allah'a ve ahirete iman arasındaki bağ, Kur'an'da Allah'a iman ile ahirete iman birlikte zikredilir.
Ahireti inkar eden kişi, Allah'ı da inkar etmiş sayılır. Ahirete iman eden kimse, ibadetlerine devam eder ve ahlaki davranışlar sergiler. İyiliklerin karşılığı ve günahlardan arınma, İnsan dünyada ne yaparsa, ahirette onun karşılığını alır. İyilik yapanlar cennetle mükafatlandırılır, kötülük yapanlar ise cehennemle cezalandırılır. Günah işleyen kişi tövbe eder ve iyilik yaparsa, Allah onu affeder. Dünya hayatı bir imtihandır. İnsan dünya hayatında mal, mülk, evlat gibi şeylerle sınanır. Kur'an, sabredenlerin müjdelenmesi gerektiğini bildirir. İnsan dünya için çalışırken ahiretini de ihmal etmemeli, bu iki hayat arasında denge kurmalıdır. Ahiret inancı ve hayatın kalitesi, ahirete iman, insanın davranışlarına yön verir ve hayatına anlam katar. Bu inanca sahip kişi dürüst, yardımsever ve Allah'a kulluk eden biri olur. Ölümün son olmadığını, ebedi bir hayatın başlangıcı olduğunu bilir. Nimete şükreder, zorluklara sabreder, ahiretsiz bir hayat ise mutsuzluk ve anlamsızlık getirir. Bilinçli ve sorumlu yaşam, ahirete iman eden kişi, hayatını bilinçli yaşar ve her davranışının hesabını vereceğini bilir. Ömrünü nasıl geçirdiğini, malını nasıl harcadığını denetler. Allah'ın rızasını gözetir, hesabını veremeyeceği davranışlardan uzak durur. İç huzur ve duygusal olgunluk, kin, haset, nefret gibi olumsuz duygularını bastırır. Affetme, hoşgörü ve bağışlama duygularını geliştirir. Kendisiyle ve çevresiyle barışık yaşar, sabırlı ve metanetli olur. Geçici zevklerde değil, Allah'a iman ve onun rızasını kazanmada huzur arar. Ahlaklı ve erdemli birey, ahirete iman eden kişi, hak ve hukuka saygı gösterir, başkalarına karşı saygılıdır. Yaratılanı yaratandan ötürü sevmek, anlayışıyla hareket eder. Bu anlayışla yetişen bireyler, huzurlu toplumların temelini oluşturur. İyilik, adalet ve sorumluluk, yaptıklarının karşılığını göreceğini bilen kişi daha çok iyilik yapar. İnsanlara karşı adil, hayvanlara ve doğaya karşı bilinçli ve merhametli davranır. Hastalık, ölüm ve haksızlık gibi durumlarda tevekkül eder ve sabırlı olur. Ahirete hazırlık bilinci, dünya hayatının geçici bir imtihan olduğunu bilir. Allah'ın vaat ettiği cennet gibi ebedi nimetleri kazanmak için güzel amellerde bulunur. Kur'an'da, dünya ve ahiret için yararlı işler yapanların mükafatlandırılacağı vurgulanır. Ahiret alemi. Ahirete iman, ölümden sonra dirilmeye ve dünyada yapılan davranışların karşılığının alınacağına inanmaktır. Kur'an-ı Kerim, ahiret konusuna sıkça yer vererek insanların hayatlarını düzene koymalarını ve sorumluluk bilincini güçlendirmelerini teşvik eder.
Ahiretin tanımı ve önemi. Ahiret, ölüm sonrası başlayan ve sonsuza dek devam eden bir hayat olarak tanımlanır. Bu dünyada yapılan iyilikler ve kötülükler ahirette karşılık bulur. Ahirete iman, kişiye hayatına anlam ve düzen kazandırır. Ahiretin akli ve nakli delilleri. Akli deliller, insanlarda adalet, sorumluluk, ebedi yaşama duyguları, hayatın amaçlı olması ve inanç, ahlaki davranışların sonuçlarının olması. Nakli deliller, Allah her şeyi yaratmıştır ve onları tekrar yaratmaya kadirdir. İyilik yapanlar ödüllendirilirken, kötülük yapanlar cezalandırılacaktır. Ahiret hayatının aşamaları, ahiret hayatı, ölüm, kıyamet, diriliş, mahşer, hesap, mizan, cennet ve cehennem gibi aşamaları içerir. Bu aşamalar Kur'an-ı Kerim ve hadislerde detaylı şekilde ele alınmıştır. Ahirete imanın insan üzerindeki etkisi, ahirete inanan kişiler, hayatlarını daha bilinçli ve düzenli yaşar, adaletli olur, ahlaki davranışlar sergiler ve İslam'ın emirlerine uygun şekilde hareket eder. İnkar edenler ise ahiret hayatını reddeder ve Kur'an'da bu konuyla ilgili uyarılar bulunur. İslam'da ahiret inancının önemi, İslam'a göre dünya hayatı bir imtihan yeridir, sonuçlarını alacağımız yer ise ahirettir. Ahirete inanmak, kişiyi salih ameller yapmaya teşvik eder ve ölümden korkmasını engeller. Ölüm. İnsan beden ve ruhtan oluşur, beden toprağa döner, ruh ise baki kalır. Ölüm, ruhun bedenden ayrılmasıdır ve her insan mutlaka ölecektir. Kur'an'da, her canlı ölümü tadacaktır. Ankebut elli yedi ayetiyle bu gerçek vurgulanır. Ölüm, Allah'ın takdir ettiği ilahi bir kanundur. Ölümün anlamı ve İslam'daki yeri ölüm, bir son değil, dünya hayatından ahiret hayatına geçiştir. İslam'a göre ölüm, Allah'tan gelenin tekrar ona dönmesidir. Bu gerçek, inananlar için korku değil ümit vericidir. Ölüm doğal bir olaydır. Doğmak ne kadar tabii ise ölmek de o kadar doğaldır. Ölümden korkunun sebepleri dünyaya aşırı bağlılık, ahireti unutarak hazırlık yapmama, ebedi yaşama arzusu ve günahkar hayat tarzı. Ölümün yok oluş olarak görülmesi. Mümin için ölümün anlamı. Ölüm, Rabbine kavuşmayı arzu edenler için bir müjde ve kurtuluş kapısıdır. Ey huzura kavuşmuş insan! Cennetime gir. Ölümden sonraki süreçler. Ölüm meleği Azrail, Allah'ın izniyle ruhu alır. Ruh, berzah alemine geçer, beden toprağa döner. Berzah alemi, ölüm ile yeniden diriliş arasındaki bekleyiş yeridir. Kur'an'da, önlerinde, yeniden diriltilecekleri güne kadar bir berzah vardır.
Müminun yüz. Kabir ve kabir hayatı. Kabir, ahiret hayatının ilk durağıdır. İslam'da kabir, sadece toprak değil, yeni bir aleme açılan kapıdır. Ruh, kabirde sabah akşam kalacağı yeri görür. Kabir ziyareti. Peygamber Efendimiz kabir ziyaretini tavsiye etmiştir. Kabirleri ziyaret ediniz, ölüm size hatırlatılır. Kabir ziyaretinde dua edilir ve ölümün gerçekliği yeniden hatırlanır. Kıyamet. Kıyametin anlamı. Kıyamet, sözlükte, kalkmak, dirilmek, ayakta durmak anlamına gelir. Dini terim olarak, evrendeki her şeyin yok olması ve insanların yeniden diriltilmesi demektir. Kıyametin gerçekleşmesi. Kıyamet, İsrafil'in sura ilk üflemesiyle başlar, tüm canlılar ölür. İkinci üfleyişte herkes dirilerek ayağa kalkar. Kur'an'da, siz, kıyamet günü muhakkak diriltileceksiniz. Müminun on altı. Kıyametin vakti. Kıyametin ne zaman kopacağı yalnızca Allah tarafından bilinir. İnsanların bunu merak etmesi doğaldır ancak vakti gizlidir. Kur'an'da, onun bilgisi ancak Allah katındadır. Araf yüz seksen yedi, Peygamberimiz kıyameti soranlara, onun için ne hazırladın, diyerek hazırlıklı olmayı tavsiye etmiştir. Sur ve İsrafil. Dört büyük melekten biri olan İsrafil, sura iki kez üfler. İlkinde her şey yok olur, ölüm. İkincisinde insanlar diriltilir. Kur'an'da bu durum Zümer suresi altmış sekizinci ayette açıklanır. Kıyamet, evrensel bir son ve ahiret hayatının başlangıcıdır. Asıl önemli olan, kıyamet zamanını bilmek değil, ona hazırlıklı olmaktır. Bas, diriliş. Dirilişin gerçekleşmesi. Kıyametten sonra, Allah'ın diledikleri dışında tüm canlılar ölecektir. İsrafil'in sura ikinci kez üflemesiyle insanlar yeniden dirilecek ve ahiret hayatı başlayacaktır. Kur'an'da bu durum, o gün insanlar Hakk'a çağıran o korkunç sesi işiteceklerdir. Kaf, kırk iki, ayetiyle anlatılır. Dirilişe Kur'an'dan deliller. Dirilişi inkar edenlere, doğadan örneklerle açıklamalar yapılır. Kur'an'da, kupkuru yeryüzünün yağmurla canlanması, Allah'ın ölüleri diriltmesine örnek gösterilir. Hac, beş ila yedi, bu örnekler, dirilişin aklen ve mantıken mümkün olduğunu ortaya koyar. Allah'ın kudreti. Allah kıyameti koparmaya ve ölüleri diriltmeye mutlak güç sahibidir. Topraktaki tohumun su ile hayat bulması gibi, insanlar da öldükten sonra diriltilecektir. Bu süreç, mevsimlerin dönüşümüyle de benzetilmiştir. Kışın ölü gibi olan doğa, baharda yeniden canlanır. Bas, insanın ölümden sonra yeniden dirilmesidir. Kur'an'da bu gerçek hem ayetlerle hem akli delillerle açıklanmıştır. Diriliş, ahiret inancının temel taşlarından biridir. Haşir. Haşir, kıyamet gününde insanların hesaba çekilmek üzere yeniden diriltilip toplandıkları olaydır.
Bu toplanmanın yapılacağı yer mahşer olarak adlandırılır. Kur'an'da haşir günü, kurtuluş ve kaybın ortaya çıkacağı gün olarak tanımlanır. Tegabün, dokuz, mahşer, zor ve korkutucu bir yerdir. Kimse kimseye yardım edemez, herkes hesabının bir an önce görülmesini ister. Herkes dünyada kime uyduysa onunla birlikte haşredilecektir. Mümin, müminle, kafir, kafirle toplanacaktır. İsra, yetmiş bir, Allah'ın ayetlerine yüz çeviren kafirler kör, sağır ve dilsiz olarak haşredilecektir. İsra, doksan yedi, Haşr günü insanlar kendi derdiyle meşgul olacak, en yakınlarıyla bile ilgilenmeyecektir. Müminun, yüz bir, hesabı kolay vermek için insan, dünyada Allah'a iman edip salih ameller işlemelidir. Peygamber Efendimiz kişinin ömrünü, bedenini, malını nasıl kullandığından ve bilgisiyle ne yaptığından sorgulanacağını bildirmiştir. Tirmizi, Hesap. Mahşerde, insanların dünyada yaptıkları iyilik ve kötülüklerin yazılı olduğu amel defterleri kendilerine verilecektir. Herkes yaptıklarını bu defterlerde görecek ve inkar edemeyecektir. Kehf, kırk dokuz, hesap günü, herkes gizli ya da açık yaptığı her şeyden sorumlu tutulacaktır. Allah adalet sahibidir, kimseye haksızlık yapılmayacak, zerre kadar iyilik ve kötülük bile karşılıksız kalmayacaktır. Zilzal, yedi ila sekiz, o gün, iyilik ve kötülükleri tartan mizan, adalet terazileri, kurulacaktır. Enbiya, kırk yedi, iyi ameller işleyenlerin defteri sağdan verilecek, hesapları kolay olacak, sevinçle ailelerine döneceklerdir. İnkar edenlerin veya kötülük yapanların defteri soldan ve arkadan verilecek, pişmanlık içinde yok olmayı dileyeceklerdir. İnşikak, yedi ila on iki, hesaplar tamamlandıktan sonra, iman edenler cennete, inkar edenler ise cehenneme gidecektir. Günahkar müminler cezalarını çektikten sonra cennete gireceklerdir. Cennet. Cennet, müminlerin ebedi olarak kalacakları ahiret yurdudur. Zümer, yetmiş üç ila yetmiş dört, cennette, Allah'ın nimetleri sınırsızdır. Ancak en büyük nimet, Allah'ın rızasını kazanmaktır. Tevbe, yetmiş iki. Cennete, Allah'a ve O'nun emirlerine iman eden, salih ameller işleyen, sabırlı, ibadetlerine düşkün, adaletli ve emanete ihanet etmeyen kimseler girecektir. Cennet, göklerle yer kadar geniştir, sıcağı ya da soğuğu yoktur. İçinde tatlı su pınarları, süt ve bal ırmakları, meyveler, hurmalıklar, bağlar ve muz ağaçları bulunur. Cennette, gözün ve gönlün istediği her şey hazırdır. Yorgunluk ve zahmet yoktur. İnsanlar boş ve yalan söz işitmez. Cennetliklerin elbisesi saf ipekten, süsleri altındandır. Onlar, altlarından ırmaklar akan köşklerde yaşar. Cennetlikler, ebedi genç, sağlıklı ve mutlu bir hayat sürerler, hiç hastalanmaz, yaşlanmaz ve keder çekmezler. Müslim, Cennet, yirmi iki. Cehennem, iman etmeyen ve günahları affedilmeyen kişilerin ebedi olarak kalacağı yerdir.
Zümer, yetmiş bir ila yetmiş iki, cehenneme, Allah'a, peygamberine ve ahiret gününe inanmayanlar, şirk koşanlar, zulüm yapanlar, günah işlemekten pişman olmayanlar ve haksızlık yapanlar gidecektir. Cehennem, yedi kapılı, dar, derin bir yer olup, münafıklar en alt tabakasında bulunacaktır. Cehennemdeki azap, ateş ve kaynar su ile olup, yakıtı insanlar ve taşlar olacaktır. Ayrıca manevi azaplar, alçaltma, gazap, kötülenme da vardır. Cehennemliklerin yiyeceği, zakkum ağacı, içecekleri ise kaynar su ve irin olacaktır. Orada serinlik bulunmaz ve ölüm olmayacaktır. Ahirete uğurlama. Ölüm, dünya hayatının sonu olup, ebedi ahiret hayatının başlangıcıdır. Müslümanlar, dünyayı geçici kabul eder ve ahirette kazananlardan olmayı hedeflerler. Vefat eden bir Müslüman için yapılması gerekenler, cenazeyi yıkamak, kefenlemek, cenaze namazını kılmak, cenazeyi defnetmek, vasiyetini yerine getirmek, borçlarını ödemek, hayırda bulunmak ve dua etmektir. Vasiyet, kişinin ölümünden sonra malının veya malından bir kısmının hayır kurumlarına ya da belirli kişilere bağışlanmasıdır. Vasiyet, anne, baba ve yakın akrabalar için yapılmalıdır. Cenaze sahipleri, ölen kişinin borçlarını üçte bir mal ile öder, geriye kalan borçları varisler karşılar. Vasiyetin yerine getirilmesi, İslam'a uygun şekilde olmalı ve değiştirilmesi büyük vebal taşır. Kişi, cenaze yıkayıcısını, cenaze namazını kıldıracak kişiyi ve mezar yerini önceden vasiyet edebilir. Cenaze hazırlıkları. Cenaze, Arapçada ölü ve tabut anlamına gelir. Teçhiz, ölen kişinin yapılması gereken hazırlıklardır. Gasil, cenazenin yıkanmasıdır. Tekfin, yıkandıktan sonra cenazenin kefenlenmesidir. Teşyi, cenazenin tabuta konulup namazının kılınacağı yere ve ardından kabrine taşınmasıdır. Defin, cenazenin kabre konulmasıdır. Vefat edenin vasiyeti ve borçları Allah hakkı ve kul hakkı. İslam'da iki tür hak vardır. Allah hakkı, ibadet görevleriyle ilgilidir. Kul hakkı ise insanlar arasındaki ilişkilerden doğar ve Allah'ın huzuruna kul hakkı ile gidilmemelidir. Vasiyet, bir kişinin, malını veya malından yararlanma hakkını ölümünden sonra başkalarına veya hayır kurumlarına bağışlamasına vasiyet denir. Kur'an'a göre, ölüm yaklaşan kişi, geride mal bıraktığında anne, baba ve akrabalarına vasiyette bulunmalıdır. Borçlar, cenaze sahipleri, ölen kişinin varsa borçlarını önceki malının üçte biri ile öder. Yetersizse, varisler borçları öder ve kul hakları temizlenir. Vasiyetin yerine getirilmesi, vasiyetin yerine getirilmesi, haram bir durum yoksa gereklidir. Değiştirilmesi büyük vebaldir. Vasiyet edilebilecek hususlar, ölen kişi, cenazesinin nasıl yıkandığı, namazının nerede kılınacağı ve mezarının yeri gibi hususları önceden vasiyet edebilir. Cenaze namazı. Müslümanların görevleri, İslam'a göre, Müslümanların birbirine karşı görevleri ölüm sonrası da devam eder.
Cenaze namazına katılmak, bu görevler arasında yer alır. Cenaze namazının önemi, cenaze namazı, ölen Müslüman için son görev, son tanıklık ve son dua niteliğindedir. Cenazeye katılanlar, ölen kişinin iyi bir insan olduğunu belirterek Allah'tan rahmet ve mağfiret dilerler. Cenaze namazı, cenaze namazı, dört tekbir ve bir selamdan oluşan, rükusuz ve secdesiz bir namazdır. Ayakta başlanır ve bitirilir. Müslümanlar için cenaze namazı farz-ı kifaye olup, bu namaz ölen kişinin ahirete uğurlanmasında önemli bir dini görevdir. Cenazeye saygı, cenaze, İslam'a uygun şekilde yıkanır, kefenlenir ve ardından cenaze namazı kılınır. Cenaze namazının kılınışı. İmamın konumu ve niyet, Hanefilere göre imam, cenazenin göğüs hizasında durur. İmam cenazenin cinsiyetine göre niyet eder ve tekbir alır. Cemaat de aynı şekilde niyet eder ve imamla birlikte tekbir alır. Okunan dualar, cenaze namazında, Sübhaneke duası okunur. Şafiiler ve Hanbeliler, Sübhaneke yerine Fatiha suresi okur. Sonraki tekbirlerde çeşitli dualar okunur. Allahümme salli, Allahümme barik ve cenaze duası. Selam verme, dördüncü tekbirin ardından sağa ve sola selam verilir. Hanefilere göre her iki tarafa selam verilmesi vasıpken, diğer üç mezhepte sadece sağa selam verilmesi vasıptır. Cemaatin önemi, cenaze namazı için cemaat şart değildir, tek bir kişiyle de farz yerine getirilmiş olur. Helalleşme ve taziyeler, cenaze namazlarında cemaat, ölen kişinin haklarını helal ederek son yolculuğuna uğurlar. Cenaze namazı kılındıktan sonra cenaze hemen defnedilmelidir. Ancak başka bir yere nakil yapılması durumunda defninin geciktirilmesinde bir sakınca yoktur. Taziye ve yardım, cenaze yakınlarına taziye yapılmalı ve sabır tavsiye edilmelidir. Ayrıca, cenaze evine yemek götürmek, İslam kültüründe güzel bir adettir. Peygamber Efendimiz cenaze evine yemek getirilmesini istemiştir. Kur'an okumak. Ölüm anında yapılması gerekenler, Peygamber Efendimiz ölüm anına şahit olunduğunda kelime-i tevhidi hatırlatmayı ve Yasin suresini okumayı tavsiye etmiştir. Cenaze sonrası dua ve Kur'an okuma, cenaze defnedildikten sonra kısa bir süre beklenip dua edilir ve Kur'an okunur. Okunan Kur'an'ın sevabı ölüye bağışlanır ve onlar için Allah'tan rahmet dilenir. Taziye ziyaretinde Kur'an ve dua, taziye ziyaretlerinde Kur'an okumak ve dua etmek, ölen kişinin yakınlarına manevi destek ve moral verir. Kur'an okumanın anlamı, Kur'an, sadece ölüler için değil, yaşayanlar için de bir hatırlatıcıdır. İnsanlar Kur'an okurken kendi hayatlarına dair dersler çıkararak, davranışlarını düzeltmeli ve ölümden ibret almalıdır.
Dua etmek ve hayır yapmak. Dua etmek, Müslümanlar, ölenler için dua etmekle yükümlüdür. Cenaze namazı da bir duadır. Ölüyü defnettikten sonra, Allah'tan mağfiret dilenir. Peygamber Efendimiz cenaze namazı kılarken samimiyetle dua edilmesini istemiştir. Kabir ziyareti, kabir ziyaretlerinde ölüler selamlanır ve dua edilir. Peygamber Efendimiz, kabristana hitaben dua etmiş ve ölülerin iyi anılmasını tavsiye etmiştir. Hayır yapmak, ölenlerin borçlarını ödemek ve hayır yapmak, İslam'da tavsiye edilen güzel bir davranıştır. Peygamber Efendimiz, ölenlerin adına sadaka verilmesinin sevabının onlara ulaşacağını belirtmiştir. Ayrıca hayır hasenat yapmak, topluma hizmet sunan projelerle devam etmektedir. Hakka uğurlama geleneği. Alevilik ve Bektaşilikte ölüm, Hakka yürümek ifadesi, ölümün Allah'a dönüş olduğuna işaret eder. Ölüm döşeğinde su verme, kelime-i tevhid getirme ve dua etme gibi görevler vardır. Alevi Bektaşi cenaze uygulamaları, ölüm sonrası kefen hazırlığı, cenaze yıkama, helallik alma, cenaze namazı ve defin işlemleri yapılır. Cenaze namazı sırasında topluluk dedenin önderliğinde dua eder ve cenaze sonrasında yakınlar taziye ziyaretlerinde bulunur. Hayır yemeği, ölümün üçüncü, yedinci ve kırkıncı günlerinde hayır yemeği verilir, dualar okunur ve sevap ölüye hediye edilir. Kur'an'dan mesajlar, Bakara Suresi yüz elli üç ila yüz elli yedi. Ayetler Bakara Suresi, yüz elli üçüncü Ayet, sabır, acıya katlanma, sıkıntılara dayanma ve Allah'a tevekkül etme anlamına gelir. Müslümanlar, ibadetlerini yerine getirirken, haramlardan kaçınırken ve zorluklarla karşılaşırken sabır göstermelidir. Sabır, bir amaç için özveri, kararlılık ve güçlü bir iradenin ürünüdür. Allah'a yakınlık ise namazla sağlanır, çünkü namaz müminin Allah'a en yakın olduğu andır. Allah, sabredenlerin yanındadır. Bakara Suresi, yüz elli dördüncü Ayet, şehitlik, Allah yolunda can verenlerin durumudur. Şehitler, sıradan ölüler gibi değildir, Allah katında diridirler ve cennette nimetlere kavuşurlar. Şehitlerin amelleri, Allah tarafından asla boşa çıkmaz. Bakara Suresi, yüz elli beş ila yüz elli yedi. Ayetler, Allah, müminleri çeşitli sıkıntılarla imtihan eder. Hicretin ilk yıllarında Müslümanlar, maddi ve manevi zorluklarla karşılaştılar. Sabır, imanla birleşen bir erdemdir ve sabredenler hem dini hem de dünyevi olarak kazanır. Ayetler, sabır ve imanla ilgili müjdeler sunar. Müslümanlar, Allah'a dayanarak sıkıntılara karşı sabır ve metanetle direnmeli, Allah'ın huzurunda her zaman iyimser ve ümitli olmalıdır. Bu sabır, yüksek bir karakter ve inançla birleşir. Allah, sabır gösterenlerin günahlarını örter ve onlara rahmetiyle mükafatlar verir.